Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi herkesin bana sorduğu soru: hocam nereden döneceğiz? Market nereden dönecek? Hocam Bitcoin nereden dönecek? Onu şöyle grafik ışığında sizlere açıklayayım. Sevgili arkadaşlar, bakın ben bu grafiği on defa oldu. Canlı yayınlarda, işte Twitter'da, Instagram'da paylaşıyorum. Şimdi bu grafiğin anlamı ne ve neyi gösteriyor? Onun hakkında detaylı bir bilgi. Şimdi bu mavi trendi hatırlıyorsanız sizlere üç defa dedim ki şu trend kendini burada test edilmiş. Eğer dedim bu trend kırılırsa, bakın şu destekte tutunabilirsek, yani altmış üç bin altmış dört bin dolar desteğinde tutunabilirsek hedefimiz altmış sekiz bin dolara doğru gideceğiz. Ama dedim şu destekte eğer tutunamazsak fiyat kırılacak. Bakın trendin altına doğru altmış bin dolara bir yolculuk gözüküyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, genel yapıya bakıldığı zaman bakın şu anlık e, genel markette, yani Bitcoin'de trendin hafiften kırıldığını görüyoruz. Ama bu trend kırılımı devam ederse Bitcoin için, yani bull market, bull, bullish bir market yapısını görmek istiyorsak bizler hep altmış bin doların üstünde kalmamız lazım. altmış bin doların altına sarkmamız evet sıkıntılı bir süreç olabilir ama e, fiyatın şu an işte gitti bitti aman ayı geliyor diyen arkadaşlar var. Saçma sapan düşüncelere kapılmayın, milleti de korkutmayın. Yani şu anlık bunları konuşmak için çok çok erken. Çünkü Bitcoin şu an altmış bin dolarda, e, marketin kırılımı için şu trendin kırılması lazım. Ondan sonra şu altmış bin dolar desteğinin kırılması lazım. Hani market e, hadi diyelim altmış bin dolarda da tutunamadı. Sevgili arkadaşlar, elim önümüzde elli iki bin dolar var. Ben fiyatın oralara da geleceğini zannetmiyorum. Hani en fazla fiyat elli beş bin dolara gelir, oralarda sarkar. Ondan sonra yeniden bir yükseliş hareketini, hareketini sergilemek için başlayabilir. Şimdi şöyle bir olay vardı hatırlarsanız. Halving halving dedik. Dedik ki bakın sizlere halvingden önce neler olduğunu, halvingden sonra neler olduğunu ben bir post şeklinde yazmıştım. O postta halvingden sonra genellikle zaten şöyle iki ay, üç aylar düşüş yaşandığını ve ondan sonra piyasanın toparlandığını biliyoruz. Nisan, Mayıs, Haziran bu üç ay bizim için sıkıntılıydı. Yani yaz ayları bizim için zaten sıkıntılı olduğunu biliyorduk. Neden? Çünkü bu üç yaz ayında e, millet tatile çıkıyor, balinalar tatile çıkıyor, işte piyasalar tam durgunlaşıyor böyle ve ondan dolayı ne oluyor? E, bu kriptoya da yansıyor. Onun için hani e, ben aslında marketin Temmuz, Temmuz'dan sonrası açıkçası, yani Temmuz ve Temmuz'dan sonrası için güzel şeyler görebileceğime inanıyorum. Ama şu anlık için çok fazla bir şey söylemek ya da çok fazla bir şey eklemek için çok erken. Onun için arkadaşlar böyle dönemlerde benim zaten söylediklerim hep şunlardır. Krediyle, borçla, harçla bu piyasaya girmeyin. Tanımadığınız salak saçma dandik insanlar yüzünden birilerine inanıyorsunuz. Aman adam diyor ki ben yüz doları bin dolar yaptım, yüz doları yüz bin dolar yaptım.
Böyle laflara inandığınız için gidiyorsunuz ön satışlardan olsun, bilmediğiniz PancakeSwap listelerinden olsun altcoin'ler alıyorsunuz kontrat adresiyle tüm paranızı batırıyorsunuz. Ben sizlere bin defa dedim. Piyasada gördüğünüz insanlara inanmayın arkadaşlar. Onlar sizin sayenizde kazanıyor. Bunu unutmayın. Siz olmasanız onlar kazanamaz. Onlar sizin sayenizde kazanıyor. Siz de bunun farkında değilsiniz. Adamlar size bir alt parite veriyor. Ondan üç dolar para kazanıyorsunuz. Zannediyorsunuz ki kazanıyorsunuz ama öyle değil. Cidden öyle değil. Ee, sevgili dostlar bakın ben biliyorsunuz ki bin dolarlık sepet yaptım. Bakın bin dolarlık sepet şöyle bir düşüşte bile şu an gördüğünüz gibi yirmi altı bin dokuz yüz dolara gelmiş. Yani sepet resmen hiç etkilenmemiş bile. Bu sepetin ilk başı otuz beş bin dolarda hatırlarsanız en yükselişi, ha bundan iki üç ay önce en yükseliş süreci otuz beş bin dolara denk gelmişti. Abi biz ne dedik? Dedik ki bin dolara otuz beş bin dolar yaptık. Tebrik ederik, ederiz kendimizi. Göğsümüzü gere gere konuştuk. Bu yıl ise bakalım arkadaşlar tekrardan yeni bir bin dolarlık sepeti Telegram kanalında paylaştım. Profildeki linkten Telegram'dan ulaşırsanız o yeni bir bin dolarlık sepeti de görebilirsiniz. Şu anlık sevgili arkadaşlar benim çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Sadece iki yüz elli doları bin dolar yapma etkinliği var. Margin trade e, biliyorsanız onu da yapabilirsiniz. Bunu da tekrardan Telegram'dan, Instagram'dan takip eden arkadaşlar görebilir diyorum. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. E, kendinizi kasmaya, kendinizi bunaltmanın hiçbir anlamı yok. Sabırla ve panikle aldığınız altcoin'lere güveniyorsanız bekleyin bence. Zararına satış matış yapıp kendinizi mahvetmeyin. Böyle dönemlerde psikoloji ve riski yöneten çok güzel paralar kazanır. Bunu da unutmayın. Lütfen yorumlar kısmına aldığınız ve en çok zarar ettiğiniz altcoin'i yazarsanız ben de cevaplamaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Esenlikle.